Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Malatya'daki yolculuğumuz devam ediyor. Bir kazan kaynıyor. Bakalım kazanın içinde ne var? Kazan kaynıyor. Gel bakalım Murat, kazan kaynıyor. Kazan kaynıyor, kazan kaynıyor. Abo! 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 Kazan kaynıyor değerli dostlar.
İşte durma baba, durma, gel.
Kazanın içinde hiçbir şey yok değerli dostlar. Su kaynıyor. Ben de diyordum ki yani şimdi şurada bir kayısı reçeli olsa, he, şimdi şurada bir kiraz reçeli olsa, bir armut reçeli olsa, suyu kayna diyorsun.
<laughs> Oo, canım kurban olayım. He. He.
Yaş kaç?
Ameliyat oldu.
Yaş 80 oldu bu.
80.
Şimdi bu sene 80'e girdi ha.
İkimiz de.
Sen ne yaptın? Yengeyi niye çökerttin?
He?
Sen kadına niye düzgün bakmadın?
Bakmadı yaşımız epey kardeş.
Abi sen yengeye niye bakmadın? Sende hiçbir şey yok.
Bende bir şey yok ama ben de öyleyim. Ne ya?
Neyle eylesin?
Dolaşayım.
Oldu mu bypass?
He?
Bypass oldun mu?
Yok, ben gözde ameliyat oldum.
Bir gözden ameliyat olmuşsun, o kadar da olur. Beni nasıl görüyorsun bir bak bakayım.
He. He, iyi görüm canım şimdi.
Nasıl, yakışıklı mıyım?
Ha, ha.
Ben iki gözden oldum, o bir gözden oldu. Ben iki gözden oldum.
O iki gözde oldu, kolda oldu, dizde oldu.
Sen iki göz...
Hep bir yer kalmadı.
Fıtık ameliyatı oldum, böbrek ameliyatı oldum. Ben kaç, 5-6 ameliyat geçirdim.
Anne senin isim ne?
Aysel Hancı.
Aysel abla. Sen tam vallahi hancı olmuşsun, kalmışsın maşallah ama.
He, kaldım kaldım, kalmaz olaydım, gelmez olaydım bu köye.
İyi yapmışsın. Nereye? Niye?
İşte hiç razı değildim.
Ya sen Elazığ madenliydin, niye geldin maden? Memleket Elazığ maden.
Erdal, esas doğum yerim Elazığ.
Niye geldin Malatya maden?
Elazığ'da madene geldim.
Elazığ maden.
Yok, Elazığ merkez. Oralıydım. Babam madene geldi. Orada kış olduk. Oradan sonra buraya ben gelin, ablam buraya geldi.
Sen de buraya geldin.
Ablam geldi, bana sebep oldu, beni de getirdi.
Ablam nasıl geldi de herhalde.
Nasıl geldi?
Yaktı.
Kaçırdılar o var ya yaman.
Abo, senin abin.
Aa, kaç. Ha.
O mu kaçırdı?
Ha.
Bir dakika, şimdi bizim Hamit abi mi kaçırdı?
Hami Pekel.
He.
Yengeyi kaçırdı.
Büyük anasının yanına torununu büyük anası almış buraya getirmiş Elazığ'da.
Anneannemin yanındaydı. Belki de tanısın.
Sen de geldin peşi sıra bu adamın yanına.
Ha, geldi bana sebep oldu, bacım aldı. İllahım bacım gelsin yanıma, getirsin getir beni bu.
Sen de bu delikanlıyı gördün, aşık oldun.
Şey. Yok, vallahi aşık olmadı.
Gel buraya, bu adama aşık olmadın mı sen?
Yok.
E nasıl oldu bu iş?
Ama bizim o zamanımızda nerede birbirimizi görme nerede? Hala utangaç var.
Nur abi, vallahi Elazığ'ın en güzel kızını almışsın ama iyi bakmamışsın.
He. Ama 5-6 bacılar hep gitti, bu kaldı. 6 bacılardı.
Bak ne dedi? İyi bakmasan bu da giderdi dedi.
He canım.
He?
Onlar iyi bakanlar öldüler, ben kaldım.
Diyenler gitti. Ha, öyle oldu.
Onlar hep İstanbul'da keyifleri yerlerinde.
Ha iyi bakılanlar gitti diyorsun. Kötü bakılan ben mi kaldım diyor.
Burada tereyağıydı, davarımız çoğdu, besicilik yapıyordum.
He ben.
Davar, inek.
Oo.
Yağın içinde boğuluyduk.
He.
Hani işte, öbürleri gitti.
Kim yapıyordu söyle?
Bir tane yağını yiyen gitti, tereyağını yiyen kaldı.
Ne oldu ne oldu?
He?
Hazır yağ yiyen gitti, tereyağlı yiyen kaldı mı diyorsun?
Ha.
Ne diyor bak? Ona diyor tereyağına baktım diyor.
Hı. He baktı bak.
He?
Devam, inek, yağ kim ne edecek? Sabah kahvaltısında löpağına yağ alır giderdim hiç.
Oo iyi bak.
Yağ yerdim.
Eyvallah. Peki bu adam sana en son ne zaman aşkım dedi?
He?
Aysel seni seviyorum diye ne zaman dedi?
Hiç de dememiş bana.
Hiç. Kaç yıllık evlisiniz?
Ben
Ha.
65 mi?
65.
60.
65. 15 yaşında gelmiş.
60'ı geçti yani. 60'ı geçti.
Yani hiç sana gelip de böyle bir doğum gününde bir çiçek verdi mi?
Yok yok baba, onlar nerede, köyde?
Ne?
Köyde öyle.
Bir dakika abi.
O zaman çiçek mi vardı ya? O zaman utangaç vardı. Yanında
Abi iyi de sonra sonra. Bir dakika, kazağın güzelini giymeyi biliyorsun.
çocuklarımızı kucaklayamıyorduk.
Peki şimdi verdin mi?
He?
Şu kadına bir gözünün içine bakarak seni seviyorum Aysel desen ölür müsün?
Söyledim ya, ya inkar ediyor ya.
Söyle.
Söylemezsen niye 50 senedir burada kapıda?
Şimdi söyle.
Söyle seveyim de yine söyleyeyim.
Söyle bakayım. Söyle bakayım gözün içine bakarak.
He, seveyim de. Ben hemen.
Aysel seni seviyorum de.
Ya seni seviyorum.
Bak söyledi be.
Ha, sen zorla söylettin.
Sen söyle o zaman kolayını.
<laughs> Yok.
Bak bir dakika ya.
Yok.
Ama teşekkür edeceğin yerde.
Yok teşekkür, sana teşekkür ederim he mi? Yok öyle söylettiğin için etmem teşekkür.
Neden?
İşte.
Benim suçum ne Aysel abla ya?
Niye bana öyle söylettirirsin?
Niye seni seviyorum dedi? Kötü bir şey mi dedi?
Söylemezsin, ben istemeyeyim.
Allah'ım arada biz kaldık diyorlar ya, karıyla kocanın arasına, camiyle hocanın arasına gir.
Ay vallahi ya.
Allah! Hani karıyla kocanın arasına, cemaatle hocanın arasına girilmez abi.
He. Tereyağına besledim, şimdi de şöyle olmuş, böyle olmuş diye.
He, bak seni seviyorum dedim, bana diyor ki sen söylettin diye.
He. Yok, söylemiyor.
Ama sen var ya aşıksın bu adama.
Hmm.
Vallahi gözlerinden belli.
Belli belli.
Vallahi aşıksın ya şöyle. Sen de Aysel ablanın bir kolundan tut bakayım. Hadi. Ha.
Kolum kırık arkadaş.
Kol mu kırık? <laughs> Öbür koldan tut. Orada mı kırık?
Yok.
Senin sağlam nere var ya? <laughs>
Benim sağlam bir yerim yok.
Dedi ki bana bakma dedi.
Kendimi dolandırma o
Ey Allah.
Bakmadıysa kolun gitti 2 ay hastanelarda, böbrekte oldu, ama şey oldu.
kadar ki.
Kalp ameliyatı oldu.
3-4 ameliyat oldu başında.
Aysel abla be. Vallahi geliyor bak, kabadayı geliyor, kabadayı. Bak bak geliyor, kabadayı geliyor Murat'tan.
Hümül hümül ağladım.
O benim eniştem.
Enişten mi?
Hem eniştem hem kaynım.
Ah geliyor, dur dur dur, ne oldu?
Haydi üşümezek.
Ne oldu?
Hı?
Niye geldin?
Sen burada üşüdün.
Niye üşüyüm ha görüyorsun?
Ama hani üstünde ne var ki?
Üşümem, benim derim kalın. Camış derisi var bende.
Öyle mi?
Tabii.
Oo, kurban olam öyleyse.
Değerli dostlar, Malatya'da hava şu anda 0 derece. Güneşli olduğuna bakmayın. Ben niye böyleyim?
Sen niye biraz sülbak gezin, ben niye çekesine gezeyim?
Niye acaba?
Neden?
Dünyanın merkezi Çorum.
Kanım yok kanım.
Kimin?
Benim.
Sen o kanını bu vatan uğruna, bu millet uğruna, bu bayrak uğruna, bu ezan uğruna gerekirse akıtırsın.
Sen de beni bırakma hiç.
Bırakmıyorum zaten, arabayı aldım getirdim seni. Abinin elini ne zaman öptü senin bu birader?
Ne?
Ne zaman öptü elini?
Neyi?
Elini. Hiç öptü mü elini?
Ne dedim ben?
Elini öptü mü diyorum senin birader? Bir öp abinin elini ya. Abinin elini bir öp ya.
Her zaman öpeyim ya, her zaman öpeyim.
Değerli dostlar, 80 yaşında, 90 yaşında öp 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 ver elini ha.
Ver.
Hay maşallah bak. Ben ne yapıyorum peki? 80 yaşındakinin de öperim.
Sağ ol, sağ ol.
Ula beton gibi. 90 yaşındakinin de öperim.
Sağ ol. Sen beni aklında çıkartma hiç.
Yok, seni hiç çıkartmam ben Hamit abi. Biz seni sevdik. Tamam.
Ben de sana.
Ha şöyle bir yürü bakayım.
Güzelim Allah'ım.
Haydi bakalım delikanlı yürüyüşü. Haydi bakalım. Hey! Delikanlı yürüyüşü. Aha size Malatyalı 90 yaşındaki Hamit abinin delikanlı yürüyüşü. Var da daha kıvrak yürüyen, varsa daha güzel yürüyen çıksın karşıma diyor.
Ben de sana kurban olmuşum.
Ben sana kurban olmuşum be abim be.
<laughs> Ha.
Ben sana kurban olmuşum be.
Bu da benim. Bu da ben.
Şu güzelliğe bak ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.